Bugün sizinle Vehicle Legends'da bakın bunu aldım ama nasıl aldım? Şimdi size onu göstereceğim yani. Yani bu arabayı şu an beleşe sürüyorum. Bakın. Gördüğünüz gibi bakın ama bakın bu araba bende şu anlık yok. Sadece bu test sürücü yapıyorum şu an. Test sürücü bu. Gördüğünüz gibi satacağım şimdi. Uçağı mı satıyorum? Neyse yani 3 dakika sürebiliyorsunuz. 5 dakika mı 3 mü? Bilmiyorum tam. Birazcık işte sürebiliyorsunuz. Sonra zaten hemen gidiyor. Gördüğünüz gibi. Hızlıca hemen gidiyor ama çok hızlı gidiyor bakın gördüğünüz gibi. İsterseniz bunu alabilirsiniz ya birazcık sürüp bırakabilirsiniz. Dağı da yani sizinle bütün arabaları deneyeceğiz. Çok hızlı gidiyor, gördünüz mü? 100 mü gidiyor lan? 300 gidiyor lan, benim bir tane abim var ya, 300 gidiyor. Bunun yerine var ya. Hadi lan anne, hadi 300 ol lan adamsın hadi. 300 ol. Göz gibi 300 olmuyor ama. Bir tane arabam 100'e kadar çıkabiliyor benim. Ana ne yapmadın lan? <laughs> Test sürüşü. İsterseniz arkadaşlar bakın burada yani burada istediğiniz arabayı çağırın. İsterseniz bunu yeniden çağırabilirsiniz. İstediğiniz zaman çağırın. Ben şimdi bir tane daha test sürücü yapacağım. Gidelim şöyle. Ama ne çok kötü çarptım. Çok kötü çarptım. Bas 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 bas. Bas. Ananı avradını. Şöyle bakın, şöyle bir tane içi var. Radyolar da beleş en azından. Paralı olsaydı var ya, yuh derdim ya. İsteyen için söyleyeyim bakın test sürüşünde bile şey para kazanabiliyorsunuz. Bakalım başka bir tane arabanın Şeyini kullanalım. Bakalım bu başka bir tane arabanı. Yani test sürüşü bakalım. Bakma belki insanlara hava atalım ya. <laughs> İsterseniz arkadaşlarınızla hava atabilirsiniz arkadaşlarınıza. Bu şekilde hava atarsınız. Ne diyeyim? Test sürüşü. Uhuhuhuhu. Mavi buna gider böyle. Açık mavi buna gerçekten gider. Çok güzel. Siyahı nasıl? Tam siyah hiç olmadı. Grisi kötü. Hiç olmadı. Bence şey yine aynı şekilde test sürüşü yapalım. Bakalım şu an insanların senin ne diyecek. Uhuhu. Maşallah. Bakalım bakalım bu kaç kilo? Çok pahalıymış. Ama bakalım. Tamam abi, zaten onu istemiyoruz. Şu anlık. İstediğim zaman var ya, istediğimi sürerim. Ana ne yaptın? Bas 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 oğlum. Gerçekten oyunun seslerini açalım. Full yapalım yoksa. Oha, arabayla girdim lan. Gördüğünüz gibi yani arkadaşınıza böyle hava atabilirsiniz. İsterseniz arkadaşınıza söyleyin de yani onlar da hava atsın. Gene bir tane daha araba alalım. O da güzel dedi. Neyse boş ver. Opera bu kaç lira lan? VIP'miş. Oğlum bu ne lan? Bu nasıl hızlı bile gitmiyor. Şu görünüşü kötü. Bunu acaba neden şey yapamıyorum? Test sürüşü yapamıyorum. Test sürüşü. Hızlısın, hızlısın. Bakalım. Bakalım bir dakika. Şimdi bakın yani şimdi bana bak, oyunun verdiği bir tane arabayı alacağım.
Oyun bana verdiği bir tane araba yok ama kötü bir tane araba alalım. Is my own desin. Woo! Ama bakın bu saniyeli de galiba, bu 5 dakika falan veriyor size sürmeniz için. Böyle yani bunu istediğiniz kadar sürün, zaten 5 dakika çok oluyor yani. 5 dakika dersiniz 15 dakikaya bölünüyor. Neredeyse yani 15 dakika. Huzursun. Huzursun. Dünyanın en iyi driftini attım lan. Bakın bakın. Bakın bakın şimdi adama var ya, Zotingen yapacağım şimdi adama, izleyin. Şimdi adamı Zotingen hem de Streisen yapacağım. İn abi. Tabi adam şimdi şaşıracak. Bunu sevmedim. Bunu beğenmedim. O Tesla mı? Olur abi. Tesla ile de oynarız. Fena değil. Aynen aynen 5 dakika veriyor. Bakalım bu kaç basıyor. Hadi ya, hadi ya, şey yapmak istiyorum ben. Bir tane arabayı alacağım. Oha çok hızlı, çok hızlı. Abi fenasın. Vay ya da da. Yo, bunda turbo mu varmış? Anında şimdi valla. Şimdi vallahi çok kötü. Dur. Dur abim. Yavrucuğum dön şöyle. Bismillah. Bak bakın turbo. Tamam abi şuko. Teleport. Sahil yarış falan diyor. Neyse tamam, hadi biz yeni bir tane arabaya bakalım. As yazalım bakalım bir tane araba.
Bakalım, durun. En pahalı arabayı koyacağım. Aa, şunu yani tek şunu mu yapabiliyorduk? Test sürüş yapamıyor muyum artık bununla? Bununla galiba yaptıklarımızı da yapamıyoruz. Tesla'yı yaptım. Only time. Only my friend. Uçku uçku. Vallahi yapamıyoruz. Neyse tamam, başka videoları yaparız.
Anlamayacağım. <laughs>